Hobimnet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Güne yeni bir videoyla başlıyoruz. Ağzımızda maske, pandemi döneminde çok fazla dışarıya çıkmamaya çalışırken evde duramadık. Yem bitti. Ee, yeni kuş alacağız. Furkan abiye geldik. Pandemi döneminde çoğu yerde artık kuş bulamıyorsunuz ama Furkan abi yine kafesleri doldurmuş. Bayağı bir kuş var. İnternette görüyorum böyle, Instagram'da falan böyle ünlüler var. Kuşlarını falan artık bulamadıklarını falan söylemişler ama Furkan abi de yine kuş var dediğim gibi. Hatta e, balık falan da getirmiş. Malzemeler de çoğalmış. Dilerseniz bir arka kameraya geçelim ve neler aldık bir göstereyim. Daha sonrasında kuşları size tanıtayım. Yeni aldığımız muhabbetleri göstereyim. Çok güzel kuşlar aldık. E, Furkan abi bize yine ayarladı en iyilerinden. Her gelene elindeki en iyi kuşları satıyor kesinlikle. Burada da zaten kötü kuş yok. Hepsi güzel. Dilerseniz bir arka kameraya geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir kuş aldık. Albino dişimiz ve çok değişik bir rengi olan erkeğimiz. Mavi var, sarı var, rengarenk arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere bir sürü yem var yine. Çekirdekler, nijer tohumları, e, kanarya yemleri. Görmüş olduğunuz üzere on kilo zaten çekirdek aldık. Suluk, e, kalamar kemiği falan bayağı bir doldurduk. Malzemeler bitmiyor. Artakua'nın e, bayiliğini almış Furkan abi. Bayağı bir yem getirmiş, görüyorsunuz zaten. Çeşit çeşit yem var yani. Artık guramiye özel, meleklere, e, cikletlere bayağı bir tropikal ve cikletlere göre yemler var. Yeni yuvalıklar getirmiş. Çok hoşuma gitti şu yuvalıklar falan, özellikle bayağı bir havalandırması güzel. Kedi kumu kullanıyorum mesela, bir de o delikler oluyor. Hiç koku olmuyor mesela kafeslerimde, yuvalıklarda. Bayağı bir kafes getirmiş. Şöyle balıkları da göstereyim. Bayağı bir balık var. Maşallahlarınızı esirgemeyin sizler de arkadaşlar. Bu dönemde genelde insanlar balık bulamıyor. Ee, ithalat bekliyorlar. Ama burada yine lepistesler falan var böyle. Bayağı bir hoşuma giden balıklar oldu. Japonlar falan var. Bir ara Japon da almıştık. Burada veliferalar var arkadaşlar. Bakın mollerin içinde velifera var. Bunlar özel tür balıklardır. Şöyle maşallahınızı esirgemeyin. Ee, kuşlara geçelim. Kuş severler için. Bayağı bir yine kuş var burada. Şovjumbolar falan. Daha taze yavrular var. Gördüğünüz üzere kafa tüyleri falan yeni yeni çıkmaya başlamış. Yeme düşmüş. Taptaze yavrular var. Şurada yine yavrular var. Bu dönemde arkadaşlar çok güzel kuşlar var yani açıkçası. Renkleri falan çok hoş mesela. Şöyle göstermem gerekirse. Şöyle geçelim. Yine burada biraz uyuyan kuşlarımız var. Bunlarda da arkadaşlar bakın şovjumbalar falan yine var. Yine çok güzel yavrular var. Bakın daha gagası simsiyah. Daha yeni yeme düşmüş yavrular. Şöyle. Bunlar da çok güzel, hoş renkli kuşlar. Dilerseniz aşağıya geçelim.
Bakın burada bir tane güzel kızgın bir dişi var. Yine aşağıya geçelim. Burada bir tane rain-, rainbow gibi bir güzel kuş var. Mavi bir güzel kuş var. Şöyle beyaz var. Şöyle geçersek yine jumbolar var. Yani bu dönemde arkadaşlar güzel kuş var. Kötü değil yani, geldiğinizde hoşunuza gidecek, seçebileceğiniz kuşlar var. Dediğim gibi bakın küçücük yavrular var daha. Lutino var bir tane şöyle arkadaşlar orada. O da daha küçük. Şöyle geçelim. Yine burada küçük küçük yavrular. Bir tane tepeli var arkada. Kanaryalar yine var. Biraz düzenleme yapmış Furkan abi. Kanaryaları şuraya çekmiş. Daha güzel gözükmüş. Şöyle kanaryaları da biraz göstereyim. Biraz hızlı geçiyorum. Genelde kanaryalar, e, bunun açıkçası çok fazla seveni var ama bizim kanal birazcık papağan ve muhabbet kuşundan dolayı olduğundan da genellikle bakın şunun kabalı, <laughs> kabarıklığına. Çok güzel ses çıkaranlar var. Aşırı güzel renkler var. Yine kafesler falan bayağı bir var. Salma kafesleri, çift taneler. Yani üretim için başlayacak arkadaşlara da eğer Nevşehir içinde varsa böyle üretim yapacak olan çok güzel kuşlar da var. Çok güzel üretim yapabileceğiniz setler de var. Çift taneler çok hoş. Ben de papağanları bunlarda üretiyorum bildiğiniz gibi. Kolay oluyor. Ee, altı ızgaralı olduğu için altını temizlemesi de kolay oluyor. Şu ızgara teli var. Daha sonrasında arkadaşlar malzemelerde bayağı bir çoğalma olmuş. Kedi köpek severler için şöyle mamalar falan gelmiş. Şunlar galiba e, vitamin oluyordu. Vitamin mi? Ha, şampuanmış. Bunlar şampuan. <laughs> Vitamin sandım da şampuan. Bunların da artık güzel güzel kokması için değişik şeyler varmış. Kedi köpek beslemediğimden bilmiyorum. Ama ballı falan güzel gözüküyor. Şöyle yine mamalar var. Yaş mamayı biliyorum. Bir ara kedi vardı evin içinde beslediğimiz. Burada akvaryum dekorları var. Kuşlar için e, mama kabları falan. Burada köpekler için kemikler var. Arkadaşlar bu arada Mama Mia'nın da bayiliğini almış abimiz. Bu mamalar aşırı güzel. Bu kızıştırıcı toz ve Amazon tutkusu falan bayağı iyi. Full artı full mama da vardı. Hatta bitmiş. Bayağı hızlı satılmış. Biz de aldık birer kiloluk. Tuttu fırtı var. Birçok kişi zaten biliyordur Mustafa Nizai Öztürk'ü. Çift renkli kuşuyla meşhur. Şöyle resmi var. Bayağı bir özel tür kuşları vardı. Oranın bayiliğini almış abimiz. Yani Nevşehir'e güzel bir mama kalitesi geliyor.
Ben de bunları kullanıyorum. Bayağı bir e, yumurta doluluğum arttı açıkçası arkadaşlar. Şöyle akıllı yemlikler, paket, garden mix.
Yok canım.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Sultan kaç diyor ki? Tane yavru var. Tane sevici. Ya yavru öyle. Tamam. Aynen.
E, müşteriler geldiği için konuşmayı çok fazla yapamıyorum. Şu anda sizler izliyorsunuz zaten. Bakın şöyle paketli şeyler falan. Hagen kum falan getirmiş bayağı bir Furkan abi. Bayağı bir arkadaşlar dediğim gibi çeşitler var. Daldarlar gelmiş. Geçen gün yoktu. Bu şekilde arkadaşlar şöyle kafesleri bir de şurayı göstereyim sizlere. Görüyorsunuz. Bir de yukarıyı göstermem gerekirse arkadaşlar. Yukarıda da yine bayağı bir ürün var. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu eve gittiğimizde üretimhanemizde devam edelim. Evet arkadaşlar. Eve gelince videoya devam edeceğimizi söylemiştim. Eve geldim. Kuşları yerine koydum. Şöyle bir çıkalım. Bir tane suluk, bir yemlik, iki de tünek koyduk. Tahta tüneklerimi ayarlayınca buraya getireceğiz. Şimdilik bunlar da duracaklar. Plastik tünekler var elinde. Arkadaşlar erkeğimiz sağdaki e, albino beyaz olan da dişimiz. Bizim bu e, hobihanemize diyelim. Yavru üretiyoruz fakat bizimki hobi amaçlı. Hayırlı olsun. Çok hoşuma gitti renkleri açıkçası. Yani şu an kamerada biraz daha soluk çıkıyor sesi. Rengi pardon, sesi demişim. Hepsi bağırınca birden ses dedik. Bakın içerisi bayağı sıcak. Şovcumbomuz da bayağı tüylü. Kanatlarını açmış yine. Bu şekilde arkadaşlar yuvalıklarını da koydum. Bu dönemde artık arkadaşlar sıcak havalarda bit pire oluşmaması için kedi kumu kullanıyorum. Bir de kokulu oluyor arkadaşlar. Bunlar kötü pis kokuyu emiyor. Şuradan bir tane de papağandan örnek göstereyim size de açıkçası. Hoşuma gidiyor. Bakın arkadaşlar dışkıları böyle e, emiyor. Nemini emdiği için hayvanlarda herhangi bir şekilde bir dışkı gözükmüyor. Ayaklar falan tertemiz gözüküyor. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Furkan abinin orayı da gördünüz. Bayağı bir güzel olmuş. Bu pandemi sürecinde bayağı bir açıkçası iyi ay- ayarlamış yani kuşlarını falan. Boş durmamış. Gelen değerli müşterilerine e, her zaman kaliteyi sunabilmiş. Bunun da adı galiba parçalı diye geçiyor arkadaşlar. Kanatları böyle olanlara parçalı diyorlar. Rainbow parçalısı gibi ama değişik bir şey, rainbow değil. Çok hoşuma giden bir türdü. Aldım geldim. Bunun türünü bilenler yoruma yazabilir arkadaşlar. Bu albinolarda da şu baş aşağı asılma olayı çok var. Bir, iki tane de albinom vardı. İkisi de aynısı da yapıyor. İkisi de aynen bu şeyi yapıyordu. O güzel. Dişimiz yuvalığa doğru kaçmayı falan seviyor. Zora geldiğinde arkadaşlar şöyle de dereceyi göstereyim. yirmi yedi derece. Her neyse arkadaşlar, bana destek olmak için videoyu beğenebilir. Kanalıma abone olabilirsiniz.
Uzun süredir video atmıyorum. Kuş videosu umarım hoşunuza gider. Balıkları biraz bitirmeye başladım açıkçası. Balık kalmadı pek fazla bende. Şurada bir tane de dişimiz yuva yapıyor. Yani yuvaya yer yapmış. Acaba bir şey mi oluyor diye erkeğe biraz bağırdı, ona baktım. Bu şekilde arkadaşlar kuşlardan devam edeceğiz. Sizlere güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atarak yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Bu güzel kuşlarımızı da ekledik. üç tane muhabbet kuşu oldu. Çekoslovak'ımız, yine Çekoslovak ve bir tane de şovcumbomuz var. Ve beş çift de papağanımız var arkadaşlar. Bu şekilde üretimhanemiz sonunda doldu. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.